Derde soktu bizi ya. Bu oyundan bak sen konuşmuyorsun değil mi ha? Çağlar sensin değil mi?
Lan oğlum benim benim <laughs> Allah Allah.
Amma mikrofon ol kendine.
Allah'ım.
Bana Jirox'u buldum Allah mikrofon da atıyordu benim.
Begins.
Baba
Five, four.
Skyline bana bir daha davet gönderme kardeşim. Seni insanca uyarıyorum. Seni insanca uyarıyorum lütfen. Bak.
Ne oldu lan?
Kafam dınk dınk ediyor ya. Aa Melodi sen miydin? Geliyorum.
Melodi. <laughs>
Bekle.
Ne oldu lan melodi olunca birden şey oldun?
Geliyorum. Bir daha atsana.
Eray sen var ya tam bir orospu çocuğusun. Sen var ya karaktersiz bir şerefsizsin ya.
<laughs> Oğlum. Baba ne alakası var? Melodi erkek mi? Ney? Niye o zaman ismi Melodi? Yani gerek var mı? Attım. Discord geç.
Şu Discord'da şimdiye kadar bir tane izleyiciyle konuşmadın. Senin amına koyayım ben ya.
O da benim orospu çocukluğum.
Yemin ediyorum son bir saat yüzünden karnıma ağrı girdi.
Benim de amına koyayım. Ayağım ağrıyor. Niye bilmiyorum ya.
<laughs> Ayağın niye ağrıyor lan?
Ters. Bilmiyorum amına koyayım. Stres oldum gece gece ya. Request.
Lan adam nereye gitti?
Atma kardeşim.
Şu önümdeydi amına koyayım.
Ölmez Ferdi sıfır üç beni followlamış. Adamsın Ferdi.
Turn around when it is safe to do so.
<clears throat> Let's go! Birinci lig, birinci lig. yedi level mı kaçırdım? Nerede kaçırdım ya?
Recalculating route.
Arda dur kanka, vallahi sıkıntıya girmeyelim. Vallahi diyorum bir dur ya. <clears throat>
Kerem gelmeyecek kardeşim.
In four hundred meters, turn right.
Ananı sikeyim. Oğlum Enes abinin arabası neymiş böyle?
Çağlar sen mi açtın müziği?
Evet ben açtım.
Heh nice, okey.
Bana bir şey müziği versene böyle. Need for Speed müzikleri versene bana. Böyle hızlı ve öfkeli müzikleri falan. Ben bir gaza geleyim ya. Ben bir birincilik alayım. Oy, o neymiş ya?
Ay.
E sen müzikten anlıyorsun. Yeni tanışıyormuşum değil mi Çağlar'la?
Yani şu
üç yıldır amına koyayım.
Pardon. Ya.
Baba sen kafa dengiymişsin diye.
Çalsın mı skip mi?
Dur dur şunu
yani o kadar tepki vermemize rağmen geç bence yani.
ver, skip ver hadi ya.
Çok da iş.
Peki abi.
Ya bir de siktir git artık ya.
Ford Focus on yedi.
Kemal sen ciddi anlamda Çağlar'ı gördün mü hiç?
Çağlar'ı gördüm ben herhalde ya. Çağlar görüşmedik mi senle?
Çağlar aç bakayım ne oldu?
Etkinlikte görüşecektik de denk gelmedi.
Kemal yine birini hasmetmiş amına koyayım.
Hayır, sen bir etkinliğe gelmedin mi?
Bir etkinliğe geldim sonra işte sıkıntı oldu, gitmek zorunda kaldık falan, öyle bir şeyler bir şey.
Ha.
Ya bir sıkıntı varsa çözeriz.
Ben öyle muhabbet hatırlıyorum çünkü.
Aynen aynen.
Yok lan, hatırlıyorum öyle muhabbette. Görüştük görüşmediği şey yapamadım, hatırlayamadım.
Bir kere şeyde görüşmüştük yüz yüze. O zaman da daha böyle ben mod falan değilim yani. Forum Bornova'ya falan gelmiştim İzmir'de.
O zaman paspas.
Ha.
Yarraydık, altı level adam. Dur dur. Yapacağız chat. <clears throat>
Black boy, black boy.
Adam çok hızlı oğlum. Adamın hata yapması lazım. Şart yani.
Ses yankı yaptı zannettiniz değil mi ya?
Aa! Dönmedi ya.
Kanka manyak olursun, vazgeç.
Bak mal gibiyim, mal gibi. Benim hemen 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 gaza, hemen gaza, hemen gaza getir beni Çağlar. Böyle Need for Speed müzikleri, bir şeyler.
In two hundred meters, turn sharp right.
Adam bir kaza yapsa be.
Meters, turn right.
Bir taklaya bende bir olay. Aa! Yapmış!
Baba gelsin mi şarkı?
Bot bayıldı amına.
Dur ben açıyorum Kemal kardeşime.
Eray böyle bir şey ver bana ya.
Kanka sana bak, senin ilacını veriyorum. Al. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Cause I'm the E. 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 I don't slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing. I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kızıma ey. Kızıma ey.
Seni çekiyor kanka, bir bota baksana.
Kızıma ey.
Cause I'm the E. I don't slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing. Cause I'm the E.
Kızıma ey. Ass no bang asshole my fucking.
Kanka da fuck mak demiyor kanka.
Ey!
Cause I'm the E.
Ben az daha İngilizce konuşursam ban yiyeceğim. Durun ben.
Cause I'm the type of nigga that's built to last.
Arada bir denk geliyor öyle.
If you fuck with me, I put a foot in your ass. I don't give a fuck cause I keep yelling. Yo, what the fuck are they yelling? I'm the type of nigga that's built to last. If you fuck with me, I put a foot in your ass.
Araba kara gömüldü ya.
I don't give a fuck cause I keep yelling.
Bana bir tane jip aracı versene.
Yo, what the fuck are they yelling? Six four with the with the gangster lean. Six four with the, the with the gangster lean. Six four with the with the gangster lean. Six four with the the, the gangster.
on beş model.
Cause I'm the E. I don't slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Baba ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Bu ne ya? Bu nedir ya?
I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Şekerim düştü.
In the six four with the six four gangster lean, the six four with the, the, gangster lean, cause six four with the the gangster lean, six four with the with the with the gangster lean.
Bu kola şekersiz. Ne yapacağım şimdi? Dur chatten bir parmak alayım. Amına koyayım.
I just smoke motherfuckers like it ain't no thing, cause I'm the
Tam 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 tam. Şurada bir araç var. Hadi bakalım.
I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Hadi bakalım, şurada bir araç var. Lütfen bebeğim benimle yarış, tamam mı? Benimle yarış. dokuz level mı?
In the six four with the six four gangster lean, the six four with the, the with the gangster lean, six four with the, the four four. Just smoke motherfuckers like it ain't no thing, cause I'm the
Yedik. Yedik. Benim önüme verdi şansa. Şansa benim önüme verdi. Her zaman şans onlardan yana olacak değil. Adam direkt çıktı.
Baba gelsin mi yeni şarkı?
Ver bana o Delta S dördü. Er Eray seri seri dokuz level oldum. Seri şarkı lazım bana.
Dur, götten geliyor.
Bak bu araba yere çok çarpıyor.
Al şarkı geliyor.
Oo, ben anladım bu arabayı. Ben anladım bu arabayı. Biraz dikkatli. Şu adamı şöyle yandan alacağız. Şu adamı yandan alacağız chat. Adamın önüne vermemesi lazım. Onun için beraber gideceğiz.
Geliyor bak, şarkı çalıyor.
four hundred meters. Turn sharp left.
Az daha yara yiyordum.
Turn sharp left. two hundred meters.
Çok kötü.
Turn right.
Okay bro. Pro iki truck. on level.
Eray, bana şey versene böyle.
Ney?
Çağrı, Eray biriniz.
Sana... Bak geldi.
Böyle var ya.
Geliyor geliyor bak. Baba sen bunu istiyorsun, ben onu anladım.
Hızlı öfkeli ya, anladın mı? Hızlı öfkeli yani.
Tamam al kanka.
Çağlar, Çağlar, Çağrı nereden? Çağrı beni andı. Çağlar memnun oldum yeniden. <laughs>
İki yıl sonra değil mi?
Adam iki yıl oldu, iki yıl. I if you know. Drift, drift, drift. Çağlar da bana Kenan diyormuş değil mi?
<laughs>
<laughs> What the fuck ya? Win geliyor, win geliyor arkadaşlar. Rahat olun, win geliyor. Bak nereye vereceğini söyleyeyim hatta. Şöyle bakalım bir ortadan. Vallahi her yere verebilir amına koyayım. Her yere verme ihtimali var. Bıçıka. Hop.
I, I, many, many diamonds dangling. Bag full of money we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me, all the above 'cause you can't I don't want no problem because me professional.
Şimdi biz şöyle bir yer alacağız. Bu adamlar biraz oralara yoğunlaştı.
Haters take it personal.
Buraya verme ihtimali de yüksek. Ama oraya verme ihtimali daha yüksekmiş ya. Yo, bilemedim ki. Tamam, yürür olalım da yürür durumda olalım.
Turn around when it is safe to do so.
Okey bro, okey bro. Bizim araçtan aynısı var bir tane arkamızda. Birinciyiz şu anda. Bu araba çok tehlikeli. Aşırı tehlikeli, bak bu hareketler aşırı tehlikeli. Sakın bebeğim, sakın bebeğim. Hadi. Hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen sakin, sakin ol, sakin. Woo! Bu güzel, bu güzeldi. Sağ, sağ, lütfen sağ, lütfen sağ yap biraz. Küçük küçük dokunmak lazım. Bu araç sağ! Dur.
four hundred meters, turn right.
Lütfen, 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 lütfen sakin, sakinsin, sakinsin.
Turn around when it is safe to do so.
Hop. Sakinsin. Demir. Amına koyayım, tamam. Ben bu yolu hatırladım. Duvar çıkacak önümüze. Ben bu yolu hatırladım. Duvar çıkacak. Yolun evin içinden gidiyorum.
In four hundred meters, turn right.
Turn right.
Young nigga fall. Where's I with the motherfucking dog? I be ballin' like a motherfucking pro. Like a motherfucking pro. I be ballin' like my nigga Mo. Bamba. Sheck Wes got so many flows. I do it all. Call me Drake, high nigga tro- oh fuck.
Helal oğlum.
Bitch. Yeah, Sheck Wes said I'm getting really rich. See how I got it, cause I'm really with the shit.
<clears throat>
See me in the
Abi iddia koydum Tier üç diye amcam doğuruyor, geleceğim. Ne oldu lan? Baba bu şarkıyı verecektim var ya, o zaman yıldızlı birinci olurdum peki. Devam devam, güzeldi. Şu arabanın büyüklüğüne bak lan. Türkiye'de yok değil mi bundan? Dur o sırada iki saniye kameramı kapat.